Merhaba sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, haftalık proje bülteni ile karşınızdayız. Gayrimenkul ve inşaat sektörünün son dönemdeki parlayan yıldızı Ispartakule'nin değeri her geçen gün artıyor. Özellikle Esenyurt'tan geçip Mahmut Bey'e ulaşacak olan metro bölgedeki gayrimenkul fiyatlarını önemli ölçüde artırdı. Sözü geçen metro hattı aktarmayla Mahmut Bey'den Kabataş'a kadar bağlanacak. Bu sayede Ispartakule bölgesinde yaşayanlar için İstanbul'un tüm bölgeleri bir metro uzaklıkta olacak. Birçok markalı projede binlerce yeni konutun yer aldığı Ispartakule hem yerli hem de yabancı yatırımcılar tarafından yoğun ilgi görüyor. Başakşehir ve Avcılar yakınlığıyla dikkat çeken Ispartakule'nin en büyük artısı Yavuz Sultan Selim Köprüsü bağlantı yolu ve üçüncü Havalimanı'na çok yakın bir mesafede yer alması olarak belirtiliyor. Muhtemel Kanal İstanbul güzergahının yakınında yer alan Ispartakule bölgesinin temelinde aslında Emlak Konut G O imzası bulunuyor. Bölgede ürettiği arsalarla markalı konut piyasasının önünü açan Emlak Konut birçok projede yer aldı, almaya devam ediyor. Yine son yapılan Emlak Konut Ispartakule beşinci etap ihalesini Torkam İnşaat, altıncı etap ihalesini ise Akyapı kazanmıştı. Emlak Konut G O iki bin on beş yılında Ispartakule emlak konutlarında bin beş yüz konutu kura yöntemiyle satışı açmış ve büyük talep toplamıştı. Ispartakule bölgesinin en büyük özel konut yatırımcısı ise İhlas Yapı olarak göze çarpıyor. Bizim Evler markasıyla yedi projede beş bin altı yüz konut üreten firma ev alıcılarının da büyük beğenisini topladı. İhlas Yapı bu anlamda Ispartakule'de rekoru elinde bulunduruyor. Bölgede en fazla konut üreten diğer firma ise Avrupa Konutları markasıyla Artaş İnşaat olarak biliniyor. Konut teslimlerinin hemen yapıldığı Bizim Evler altı İhlas Yapı imzası taşıyor. Mimari tasarım ve geniş yeşil alanlarıyla öne çıkan projede toplam bin altı yüz altmış bir konut ve yüz altmış mağaza bulunuyor. Geniş daire seçenekleriyle öne çıkan Bizim Evler altı projesi Ispartakule metro durağının yanı başında bulunuyor. iki artı birden beş artı bire uzanan evlerin bulunduğu projede teraslı daire seçenekleri de yer almakta. üçüncü Havalimanı Yavuz Sultan Selim Köprüsü bağlantı yoluna yakınlığıyla dikkat çeken proje ev almak isteyenler tarafından yoğun ilgi gördü. İhlas Yapı'nın bölgedeki son projesi Bizim Evler yedi, otuz sekiz bin metrekare alanda beş yüz otuz iki konut şeklinde inşa ediliyor. Teslimlerin iki bin on yedi sonunda gerçekleştirileceği projede satışlar devam etmekte. İçerisinde geniş konut seçeneklerinin yer aldığı Bizim Evler yedi, Ispartakule'nin en değerli arsalarından birisinde yükseliyor. Ev almak isteyenlere cazip ödeme kolaylıklarının sunulduğu proje, sosyal donatı alanlarıyla da öne çıkıyor. Metroya yürüme mesafesinde konumlandırılan projede iki yüz metrekareye kadar uzanan daireler bulunuyor. Sur Yapı'nın Ispartakule bölgesinde hayata geçirmekte olduğu yeni projesi Bahçeyaka ismiyle satışa çıktı. iki bin on sekizin ilk çeyreğinde teslimleri gerçekleştirilecek olan proje tasarımıyla da dikkat çekiyor.
iki yüz yirmi milyon liralık yatırım büyüklüğüne sahip olan Bahçeyaka Ispartakule projesinde bir artı bir ile dört artı bir arasında farklılık gösteren konutlar bulunuyor. yirmi bir bin metrekare arsa üzerinde yükselen ve üç yüz yirmi yedi konut şeklinde inşa edilen Bahçeyaka projesi, üçüncü Havalimanı ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün bağlantı yollarına yakınlığıyla dikkat çekiyor. yedi blok şeklinde tasarlanan projenin inşaat büyüklüğü elli yedi bin iki yüz metrekare olarak belirlendi. Bu hafta proje bülteninde Ispartakule bölgesini masaya yatırdık. Haftaya farklı bir bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.